Buyurunuz efendim. Bugün yalnız değilim. Arkadaşlarımız var. Bugünkü konumuz biraz farklı. Pek bu konuyla ilgili gelmem ben. Eğitimle ilgili bir konu. Ee, önce nasıl e, arkadaşları bulduğumu kısaca söylemem lazım. Siz hiç il emri kaldırılamaz diye bir takım e, Twitter'da dönen cümleler gördünüz mü bilmiyorum ama e, sosyal medyadan buldum ben arkadaşları. Sürekli olarak il emri kaldırılamaz, il emri kaldırılamaz diye böyle tweet yağınca bir şekilde ulaştık arkadaşlara. Karmaşık bir hikaye ama ben size çok kısaca şöyle anlatayım. Ee, aslında iki bin dokuza tarihlenen bir hikayesi var bunun. Ee, dönemin Eğitim Bakanı Nimet Çubukçu Hanım, tanıyorsunuz. Başbakanla Başbakanın köyüne gidiyor o zaman. Güneysu'ya gidiyor ve orada hamile bir öğretmen görüyor Ülkü Hanım. Ve şöyle diyor, yani Güneysu dağbaşı olarak görüyor. Yani bir köyde bu kadıncağız burada tek başına, eşinden ayrı nasıl yapabilir diye. Ve bu konuda ciddi bir mağduriyet olduğunu görüyor ve il emri konusu o zaman gündeme geliyor. Bu şu demek, memur arkadaşların, eşlerin bir araya gelebilmelerini sağlayabilecek bir düzenleme. Bunun detayları var zaten, basın bülteninde de göreceksiniz özetini. Fakat aradan zaman geçiyor. Kadın Milli Eğitim Bakanımız gidiyor, yerine bir erkek Milli Eğitim Bakanımız geliyor ve bu il emrini kaldırıyor. Ya il emri kaldırıldı diye bir cümle belki birçok insanı çok fazla etkilemiyor ama il emri kaldırıldığı andan itibaren otuz yedi bin öğretmen, ki bunun ne kadarının evli olabileceğini düşünün, on bin olabilir, yirmi bin olabilir, birdenbire eşlerinden ayrı çalışmak zorunda kalıyorlar. Ve e, burada e, ciddi bir mağduriyet başlıyor. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Böyle geldiler bize. Şimdi e, yılda bir kez indiriliyor bu il emri. Yılda bir kez otuz bir Ağustos'ta, ama bir grup arkadaşımız beş Eylül'de işe başladığı için bu haktan yararlanamıyor. İşte bunların otuz yedi bin civarında olduğunu biliyoruz. Ee, şimdi hizmet puanı biriktirmeleri gerekiyormuş bu il emri için. Ben de şeyi sordum, ya bu hizmet puanını ne kadar zamanda biriktiriyorsunuz eşinize kavuşmak için? Branş öğretmeniyseniz beş altı yılda. Yani beş altı yıl sonra ancak eşinizin olduğu yere gidebiliyorsunuz. Yok eğer sınıf öğretmeniyseniz on beş yılda. on beş yılda o evlilik hala kalır mı? İyi niyetliyseniz, iyi insansınız, eşinizi çok seviyorsunuz, kalır ama Türkiye'nin bu koşullarında kalır mı bilmiyorum.
Onun için e, arkadaşlarımız burada anlatacaklar. Şimdi buradaki arkadaşlarımızın biri e, bu konunun e, doğrudan aynı zamanda eşi de kendisi de mağdur. Diğer ikisi de eş. E, ne yazık ki e, özellikle aday ve e, öğretmen arkadaşlar var. Onları buraya getiremedik. Başlarına bir şey gelmesin diye. Ben de istemem. Ama e, ben birazdan zaten sözü onlara vereceğim. E, kendileri daha e, iyi ifade ederler. E, bunun dışında neyi istiyoruz biz? O cümleyi e, söyleyeyim. otuz bir Ağustos yerine otuz Eylül derse, yani e, Sayın Bakan'ın ağzından otuz bir Ağustos değil otuz Eylül derse, bu otuz yedi bin arkadaşımızın, hadi hepsinin evli olmadığını varsayalım, içindeki evli arkadaşlarımızın sorunu çözülecek. E, şimdi ben arkadaşlarımıza sözü vermek istiyorum. Siz konuya daha hakimsiniz. İsimlerini arzu ederseniz e, daha sonra yazılı olarak veririz. Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar, benim eşim Şırnak'ta görevli. Kızım da haliyle onunla beraber. Eşim bir Haziran'da kazandı. Geçen yıl bir Haziran'da K P S S'den öğretmen olduğu haberini aldık. Yalnız gelen kağıtta beş Eylül'den, bir Eylül'den itibaren başlayabilirsiniz dendi. bir Eylül'de hatırlanacağı üzere Ramazan bayramı olduğu için eşim ilk tarih olan, bayramdan sonraki ilk tarih olan beş Eylül'de başladı. Daha önceki atamalarda Ağustos ayında yapıldığı için atamalar ve Şubat'ta yapıldığı için atamalar bir sonraki yıl Şubat'ta ve Ağustos'ta eş durum atamaları yapılıyordu. Ama benim eşim bir Haziran'da kazanmasına rağmen beş Eylül'de başladığı için, kendisinin elinde olmayan sebeplerden dolayı beş Eylül'de başladığı için bu seneki eş durumu atamasını kaçırmış olacak. Bakan Sayın Ömer Dinçer Şubat'taki atamaları da kaldırdım. Bundan sonra öğretmen atamaları, dolayısıyla eş durum atamaları sadece Ağustos ayında yapılacak dendiği için biz bir yıl sonra yapacağını düşündüğümüz eş durumu atamalarını iki yıl beklemek zorunda kalacağız. Benim gibi bir sürü insan ya yollara dökülüyor, ayda bir, iki haftada bir yollara dökülüyor, oralara kadar gidip geliyor ya da eşler ve çocuklar oralarda bin bir türlü sıkıntılarla, hastalıklarla boğuşmak zorunda kalıyor. Bizim bakandan naçizane istediğimiz otuz bir Ağustos olarak nitelendirdiği eş durumu atamalarında öğretmenlerin baz alınan, alınmasını istediği tarihi otuz Eylül olarak çekmesi, buna bir yönetmeliğe sadece bir madde ekleyerek, rakam değiştirerek başarabilir, yapabilir. Bir de Hizmet puanlarından dolayı, öğretmenlerdeki hizmet puanlarından dolayı il emrinin kaldırılmaması. İl emri kaldırılırsa bir sürü insan tekrar mağdur olacak. Yüzde sekseni mağdur olacak. Eş durum ataması gibi bir şey olsa bile il emrini kaldırırsa çoğu insan bundan yararlanamayacaklar. Biz burada bakandan istediğimiz özetle bu iki şey. İl emrini kaldırmasını ve eş durumu atamalarında otuz Eylül baz alınsın. Benim burada söyleyeceklerim bu kadar.
Arkadaşlar iki de eş var e, mağdur olan. E, onlara da çok kısa söz vermek istiyorum. Buyurun isterseniz.
Merhabalar. Yani şimdi arkadaşımız konuyu gayet güzel özetledi. Benim mağduriyetim de, benim eşim de şu an Mardin Savur'da. Şöyle bir mağduriyetimiz var. Tabii beş Eylül bizim için çok ciddi bir hayal kırıklığı olacak. Eğer bakanımız e, yani konuştuğu veya işte açıklamalarda bulunduğu şeyden bir geri adım atmazsa. E, benim eşim Şubat'ta göreve başlamıştı. Geçen yıl sözleşmeli olarak. Haziran ayında kadrolu olarak kendi puanıyla yine aynı okulda altı yüz elli yedi dediğimiz memuriyete geçti. Fakat bir hafta sonra e, Sayın Devlet Büyüklerimizin çıkardığı altı yüz otuz iki sayılı kararname ile tüm sözleşmeliler kadroya geçti. Ve burada şöyle bir e, bence bir haksızlık var. altı yüz otuz iki sayılı kararname ile e, kadroya geçenlerin geçmişte yapmış oldukları tüm görevleri e, memuriyetlerinden sayıldı. Ama benim eşim beş Eylül'de göreve başladığı için, yani Haziran'da atandı ama beş Eylül'de göreve başladığı için onun yapmış olduğu görev süresi sayılmadı ve şu an hala aday öğretmen. Halbuki benim eşim Şubat, bir Şubat itibariyle bir yılını doldurdu. Eylül'de hemen hemen bir buçuk yılın aşkın bir süredir orada görev yapmış oluyor ama hala eş durumu tayininden faydalanamıyoruz. Yani bizim, benim kendi şahsıma da böyle bir mağduriyetim var. Bunun gibi belki binlerce kişi, hatta idari mahkemelere davalar açıldı, davalar kazanıldı, karar, kararlar var ama bakanımız onların da, yani o kararların da hiçe sayıldığını varsayıyor. Yani orada nasıl bir e, açıklama yapacaklar veya nasıl bir yol izleyecekler bilmiyorum. E, benim söyleyeceklerim de bu kadar. Ben sözü arkadaşıma vereyim. Bizim gibi binlerce insan var. Bakanımızdan çok çok yani özenle rica ediyoruz.
Ee, arkadaşlarımız konuyu e, genel olarak çok iyi anlattılar. E, buna ek olarak benim söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. E, buradan öncelikle bizim sorunlarımızı dile getiren Melda Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bizimle ilgilendiği için. E, arkadaşlarımızın da bahsettiği gibi bu eş durumu atamalarında e, otuz Ağustos, otuz bir Ağustos olan tarihi bakanımızın yapabileceği çok küçük bir hamleyle otuz Eylül olarak değiştirmesi Yaklaşık otuz bin öğretmenin e, ve bunlara bağlı olarak otuz bin eşin ve üç aşağı beş yukarı bu kadar da çocuğun hayatını değiştirecek. E, bu bakanımızın sadece bir dudağının arasında. Buradan rica ediyoruz, lütfen e, öğretmenlerimizin sesini duyalım, onlara yardımcı olalım. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Şimdi e, gazete küpürünü de buldurdum. Bakın e, binlerce öğretmene umut oldu demişler. Ülkü öğretmenin bir fotoğrafı var. O zaman Güneysu'da e, Sayın Nimet Çubukçu'nun görüp bu e, mağduriyeti teşhis ettiği ve bunun üzerine bir kadın olarak teşekkür ediyoruz kendisine. Duyarlılık gösterip bir düzenleme getirmiş. Burada da haberi var. Ülkü öğretmen de burada. E, lütfen e, Sayın Bakan e, diğer ülkü öğretmenleri de e, dikkate alsın. E, yeni ülkü öğretmenler e, eski mağduriyetleri olmasın. E, ülkü öğretmen nasıl birçok kişiye e, mağduriyetlerin sona erdirilmesinde e, umut olduysa e, bu umudu yaşatmasını istiyoruz. Şunu da e, hatırlatmak istiyorum tekrar. E, bunun karşısında öğretmenlerden istenen şu: eğer eşinizle bir arada olmak istiyorsanız üç yıl e, ücretsiz izne ayrılın. Gidin eşinizin yanında üç yıl kalın. üç yıl sonra e, biz sizi oradaki istediğimiz bir ilkokula ya da okula atarız. Bu üç yıl niye? Ee, öğretmenleri ya e, çalış ya da çocuk yapma demeye getiriyorlar. üç yılda üç çocuk mu yap demeye getiriyorlar. Ee, biz böyle olduğunu düşünmemeye gayret ediyorum ben. Ee, sanıyorum bu atlanmış bir hata olduğuna inanıyorum. Sayın Bakan'dan bu arkadaşlarımızın mağduriyetlerini e, düzeltmesini istiyorum. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Aa, soracağınız soru varsa tabii karmaşık bir konu. Tabii buyurun.
Efendim, bu konuyla ilgili değil yalnız.
Bu konunun dışında soru almıyoruz. <laughs> Arkadaşlar e, ne ayrılıklar var görüyorsunuz yani o ayrılık ayrılık sayılmaz bunların yerine. <laughs>
Teşekkürler.
Melda Hanım, izin verirseniz şimdi Melda Hanım, bugün gazetelerde fotoğraflarınız var.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun.
Ee, Gürsel Bey'le fotoğraflarınız e, gerçekten detaylı, destekler şeklinde. Ne diyorsunuz? Bu istifayı nasıl yorumluyorsunuz? Ee, partide
Ben burada bir yorum yapmayayım bu konuyla ilgili ama fotoğrafımla ilgili söylüyorsanız Gürsel Başkan benim çok eski arkadaşım. Yani politika biter ama dostluklar her zaman kalır. Yani öyle bir özel bir toplantı değildi, bir şey değildi. Hatırını sordum, oturduk, çay içtik, yemek yedik. Bundan ibaret.
Yani siz istifayı önceden herhalde yorumluyorsunuz.
Teşekkür. Hayır yok, benim öyle zaten burada yani vatandaşın işiyle ilgilendiğimiz için.
Bilmiyorsunuz.
Hayır. Teşekkür ederim.
Abi yani
Metnimiz kalmadı mı? Metninden Şu an var mı?
Bundan sonra
Teşekkür ederim.
Yeşil.
Evet.